Efendim Süleyman.
Ee, komutanım şu an buraya polis geldi. Muhtemelen girip bizi alacaklar. Yarbayımız da aşağı indi silahıyla falan. Yani artık ne yapmayı düşünüyor bilmiyoruz komutanım.
Hı.
Teslim olalım mı?
Biz yani şu an polisi bekliyoruz. Muhtemelen gelip şu an bizi alacak komutanım.
Yani gözaltına mı alacak?
Evet.
Muhtemel gözaltına alacak çünkü haberlerde izlediğimiz kadarıyla da bütün sokaktakileri alıyor komutanım.
Koçum bak hiç telaşa kapılmayın, tamam mı? Hiç telaş yok. Sakin bir şekilde hareket edin.
Karşılık verelim mi? Karşılık verelim mi?
Ee, dışarıdaki belki müferit olarak ilk başta görevlendirildi, sonra alabilir. Şu an e, hakikaten kötü bir durum. Emir veremiyorum. Yani e, ne başınızdaki adamın hangi maksatla emir verdiğini biliyorum. Tek bildiğim okuldan emirle çıkmışsınız.
Komutanım okuldan da hani emir emirle çıktık ama hangi şeye hizmet ettiğimizin farkında değiliz.
Biz bilmiyorduk komutanım.
Tatbikat için çıktı.
Tatbikat için çıktık sözde. Yani biz şu an muhtemelen gelip birazdan bizi polis alacak. E, Yani mütakibinde ne olur bilmiyoruz. Sanki biz bu işin içinde e, planlayan insanlar gibiyiz. Bizim de derdimiz o komutanım.
Yok. Yok. Bir şeyinizi koruyun bakalım. Can sağlığınızı koruyun. Tamam mı? Ruh sağlığınızı da koruyun. Sakin olun.
Komutanım.
Ben
Komutanım başımızdaki yarbay kurma kol, yani tabancasını kurma kolunu çekti. Belki çatışacak yani biz.
Ne yapalım?
Biz hukuk dışı bir şey yapmıyoruz komutanım.
Hukuk dışı hiçbir şey yapmayın. Size tek emrim o. Tamam mı?
Tamam, ne yapmamız lazım komutanım? Teslim olalım mı biz de hani silahlarımızı bırakıp?
Koçum bak şimdi. Bu <laughs> çok sıkıntılı bir şeyler söylüyorsun bana. Tamam mı?
Ne yapacağız?
Yani ben başınızda olsam benim neye hizmet ettiğim belli. Devlet, millet, hukuk belli.
Komutanım aynı
Biz de öyleyiz komutanım.
Biz de öyleyiz komutanım.
şeyleri uğruna
Hiçbir bilgimiz olmadan biz buraya geldik.
Bizi kendi takım komutanlarımız içtimada giydirip yarın emniyetçisiniz deyip dışarı çıkarttılar komutanım.
Biz kursiyiz. Gönderdiler, silah verdiler.
yani nöbetçi subay bir kere gönderdi komutanım. Bundan bilgileri olması lazım. Ulaştırma bölük komutanı bizzat araç çıkardı komutanım. Oradaki e, başçavuşum e, aracın oradaydı.
Bütün arkadaşlar biliyor.
Hani e, araç ayarlatıldı bize, bindirildi. E, neyse komutanım, yani siz de olaya vakıf değilsiniz, anlatmaya çalışıyoruz.
Okulun emriyle çıkmışsınız. Yani, yani dışarıda belki böyle münferit askeri birlikleri toplasalar bile siz bir yanlış yapmadığınız müddetçe gözaltına alınsanız bile bir sıkıntı çıkmaz. Tamam mı? Yeter ki hukuk
Anlaşıldı komutanım.
Komutanım bizi bizi yalnız bırakmayın komutanım.
çerçevesinde kalın.
Bize sahip çıkın komutanım.
Ya bırakır mıyım koçum? Bırakır mıyım koçum? Ayıp ediyorsun.
Komutanım tek destekçimiz sizsiniz. Çünkü yani şu an biz...
Okuldaki diğer arkadaşlarımız da bir yerlere gittiği söyleniyor komutanım.
Yok, onlar çevredeymiş.
Koçum sakin olun. Bak, tek emrim şu, hukuk çerçevesinde hareket edeceksiniz. Sakin olacaksınız. Tamam mı?
Evet komutanım.
Sakin olacaksınız. Herhangi bir böyle telaşa, paniğe kapılıp e, kabarcılık yapıp hiçbir şey yapmayacaksınız. Siz hukuk çerçevesinde kalın. Hakkınızda bir işlem yapılsa bile düzelir. Yeter ki siz hukuk çerçevesinde kalın. Tamam mı?
Komutanım anlaşıldı komutanım. Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi öpüyorum gözlerinizden. Sakin olun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım. Bizim komutanımız kim abi?
Adam diyor ki, adam diyor ki siz niye onunla diyor mesela gittiniz diyor.
Bu bizim bu bizim bu bizim amirimiz de değil ha.
Nasıl emir veriyor diyor.
Değil, amirimiz de değil.
Arkadaşlar tabur komutanı bizi aradı.
Beni zaten tabura sokmuyorlar diyor.
Hı.